Outlast'ın ilk serisinden herkese merhaba. Selam chat. Ee, hafiften bir şeyler olacak gibi. Oluyor lan. Pencere. Yapma böyle oğlum, benim bak şöyle şeylere karşı sıkıntım var ya. Ani elektrik kesilmesi, böyle karanlık. Yapmayın. Tırsıyorum oğlum. Adam, adam akıllı kardeş. Oyna oyununu. Var mı şey? Yok, tamam. Burada ne yapıyorduk? Ben bağırıyor muyum? Şerefsiz, sen niye bağırıyorsun? Al. Bak. Sakin sakin takılalım. Böyle kavga gürültü olmasın. Bu ne? Ha, pil. Bayılırım. Abi ne yapıyorduk? Abi dur dur. Burada bir şeyler var mı? Yok, güzel. Yapma evladım. Kim kapattı o kapıyı? Ha, yol buradan gösteriyor. Yol lan. Tamam tamam, çıkıyorum, tamam. Aa. Abi bu bizi yer. Ben size söyleyeyim mi chat? Buraya mı ineceğim? İnmesem mi? Korktum lan. Abi terledim şu an. <laughs> Allah büyüktür. Hadi. İniyoruz. Tekrar çıkamıyorum değil mi ben oradan? Lan. Adamı atma. Oğlum asmayın adamı. Abi müzik çok geriyor.
They killed us. They got out.
Anladım abi, iyi günler. Tamam. Allah kurtarsın.
Fight them.
Kaç. Ananı avradını. O ne? Lan.
Onun oradan adamın kolunu klozete atmışlar. Dayı bak sen şuraya girdin. Topuklayayım. Yok değil mi lan? Bırak beni. Beni bırak. Ya. Öyle bir şey yoktu ya. Abi bir anda çıkabilir mi? Arkama da bakıyordum. Bu kim? Selamun aleyküm. Abi bir amane habakir yap bize böyle. Gerdi ya. Geliyor.
I, I see.
Dear merciful God, you have sent me a post.
Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son.
Got your life, son.
You have a calling.
Anladım. Anlıyorum abi. Tamam, bizi kesmek biçmek istiyorsun. Franco gibi. Aa, harbiden Franco'ya benziyor bak. Oo. Tamam, gidiyoruz dayı, sakin. Selamun aleyküm kardeş, pil var mı pil? Da, pili boşuna değiştirdim. Püh. Dayı ne yapıyorsun ya? Öyle çıkılır mı? Bu ne diyor? Witness. Anlıyorum dayı. Ölüm bizi bekliyor diyor yani. Adamın kafayla kolu atmışlar içeri. Oo, welcome to mezbaha. Herhalde bunlar akşam yemekleri. Kapatmayın oğlum kapıyı. Tamam. Selamun aleyküm. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Tamam abi sen büyüksün. Topuk. Şimdi şuradan abi yardıralım. Alacağımızı aldık. Nerede lan bu kapı? Burası mıydı? Burası tuvalet. Ha, bateri. Nereden gidiyorduk ya? Alta mı iniyordum acaba? Yok, şuradan gidiyorduk. Wait, wait me, wait me. Beni bekleyin chat. Abi ne oldu, hepiniz ölmüşsünüz. İki delikanlılık yapıp da kafa atamadınız mı diyeceğim de biz burada altımıza sıçıyoruz. Adamlar ne yapsın?
Aa, dosyayı en sevdiğim. Ver dosyayı yavrum, bir şeyler öğrenek. Ne? Hareket ediyor lan bu. Adam ölmüş. Oo. Ne var dayı orada, ben de bakayım. Transa girmiş lavuklar. Bu kahroluyor. Lan oğlum. Bu ona olacak zaman mı? Bir durun. <laughs> Aha kart. Ver oğlum kartı. Dost doğru geri. Yapmıyorlar değil mi lan? Bakayım. Aa, yapmıyorlar. Güzel. Güzel. Hmm. Lan oğlum. Oturuyordun sakin sakin. Şerefsiz. Kaç kaç kaç. Geber iş. Ne oluyor lan, burada değil miydi o kapı? Kapı neredeydi? Ha, şurası. Şerefsize bak. Dur baby, dur dur dur. Oh, girdik içeri. Kapat kapat kapıyı kapat. Bir daha bas, kitle. Desen o kapıyı. Adamlar gelecek ya. Ha, klavye. Ne oluyor burada? Güvenlik sisteminin babaannesini kaçırıyor. Ha. Eee? Diyor. Gelme gelme. E gene mi bu ayı ya? Franco geldi be. Yandakini aç, yandakini. Ha, burada yokum ben. Yok yok, gittim gittim. Gittim ben, gittim, yokum. Abinin götü gözüküyor. Artık.
Oh. Kanlar burayı gösteriyor. E geç geç geç. Ne oluyor lan? Kimse yok, kimse yok. Burada kimse yok. Bunu mu çalıştıracağız? Dur bakayım. Ha, gaz pompalarını aç diyor. Kapı var mı burada? Hah, gaz pompası. Saklanalım abi. Sıkıntı. Bak biri vuruyor. Vurdu. Artık ortaya. Biri mi var içeride anlamıyorum ki. Aha. Abi çok gerildim. Su içeceğim. Aha geldi şerefsiz. Another ghost. Değil mi lan? Var. Gaz pompası. Ananı avradını, saklanacak bir yer. Gelecek o. Biliyorum. Geliyor. Aha. Sopalı manyak. Hatırlıyorum bunu. Psikopatın evladı. Hı! Bakma aşağı, bakma. Yokum yokum. Git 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 git.
Geliyor mu lan? Buraya mı geliyor? Geri mi geliyor? Korkuyorum da ha. Ha şurada. Kafasını gördüm. Oğlum şimdi çıkacağım, takatlayacak bizi ya. Ya Allah'ım. Ya Rabbi. O ne değilmiş o. Boru boruya yelken kerkindi. Abi selamun aleyküm, tamam. Dur dur dur. Aa! Abinin çıktığı yer değil mi burası? Bura nere? Kapat bunu. Yok mu saklanacak yer? Allah'ını seversen. Ha siktir. Ha, hello abi, hello anneni abi. Hello abi. Abi sana da hello, dur bir. Yok mu oğlum saklanacak bir yer? Allah'ını seversen. Yok mu bir şey? Dolap dolap. <laughs> Yumruk atma oç. Abi dur. Abi vallahi dur. Val bak. Anneni kapı kapandı, ne oldu? Önümü göremiyorum. Lan burada ne yapıyoruz? Nereye gidiyorduk? Dayı bir dur. Dayı yatak altı. Gelme. Gel. <laughs> Öldürdü. Abi kafayı yiyeceğim. Nasıl bu kadar hızlı olabilir ya? Abi iki gaz pompasını aç dedi. Açtım, bir dakika. Ha, re, re, jeneratörü tekrar çalıştır diyor. Yoksa de, tekrardan mı gaz pompalarını açmak zorundayız lan? Açmadık mı? Eyvah. Tamam. Abi o manyak bizi kovalayacak. Ona yapacak bir şey yok. On... Önüme de çıkmasaydın.
Buraya saklanacağım. Aha geldi. Of. Abi jeneratör burada bir yerde olması lazım. Jeneratörü açmam lazım. Git artık.
Shove your mogyo!
Alo bilo. Kim lan? Kim? Anne avradını ya abi salar. Tamam dur, bir tane vurdun işte, tamam yeter. Bir tane vurdun, çık. Lan. Lan. Ha. Ha. Lan dur. Buradan mı kaçıyorduk? Doğru kaçıyorum. Buradandı. Aa! Yanlış yer mi? Hayır, doğru yer. Oh. Kapı aç. Puh. Şerefsiz. Aklım gitti öldürecek diye ya. Buradan mıydı? Yok. Aha burası gene. Aa, enerjiyi bağladık, doğru. Aa! Ne, o?
Shove your mogyo!
Ne oluyor lan?
I'm sorry, my son.
Meow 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 meow.
I didn't want to have to do this to you.
Çok özür dilerim çocuğum diyor.
But you can't leave. Not yet. There's so much yet for you to witness.
Abi sen çıldırmış olmalısın. Kafayı yemiş.
Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Aa. Hayalet.
The only way out of this place is the truth.
Nereye sıkıyorsun oğlum görmediğin şeye?
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Dayı senin Allah bin belanı verecek.